Manisa'mızdan hepinize selamlar, saygılar. Mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere az malzemeli, çok pratik bir şekilde yapabileceğiniz mantar kurabiye tarifi vereceğim. Şöyle sizler için bir tane aldım, yakından gösterdim. Gerçekten o kadar kolay ki böyle ani misafirleriniz geldiği zaman hemen yapıp bir on beş dakikada pişirebileceğiniz çok lezzetli bir kurabiye bu. Şöyle genel bir şekilde yine sizlere gösteriyorum ve daha fazla sizleri bekletmeden hemen bu güzel kurabiyenin yapılışına geçelim isterseniz. İlk önce oda sıcaklığında bulunan yüz yirmi beş gram tereyağını uygun bir kaseye koyalım. Tereyağımızın üzerine bir tane bütün yumurtayı ekleyelim. Ve bir çay bardağı dolusu pudra şekerini ilave ettikten sonra bu üç malzemeyi spatula ile şöyle bir karıştıralım. Kurabiyenizi bu sıralamayla yapmanızı tavsiye ediyorum. Tarifimde kullandığım bütün malzemeleri ölçüsüyle beraber videonun altındaki açıklamalar kısmına yazıyor olacağım. Oradan da bakıp hemen yapabilirsiniz bu güzel tarifi. Yeteri kadar karıştırdıktan sonra bir çay bardağı dolusu nişastayı ekleyelim ve tekrar karıştırmaya devam edelim. Bu arada ben buğday nişastası kullandım. Mısır da kullanabilirsiniz, fark etmez. En son olarak unu ilave edeceğiz. Her zaman hatırlattığım gibi unu lütfen azar azar ekleyelim. Bu aşamada oğlum bana yardım ediyor. Unu dökmek istedi. Evet, unun bir kısmını döktük kaseye ve yine karıştırarak ilerleyeceğim. Önce her zaman ben spatula ile karıştırırım. Sonrasında elle yoğurmaya devam ederim. Evet, tekrar un döktüm ve bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilyayı da döktükten sonra şöyle spatulayı temizleyip, e, kıvamını elimle yoğurarak ayarlamaya çalışacağım. Toplamda, e, bu kurabiye tarifi için iki su bardağı dolusu un kullandım. Kullanmış olduğum bardak ölçüsü her evde bulunan klasik iki yüz mililitrelik su bardağı ölçüsüdür. Çay bardağı ise yine küçük yüz yirmi beş mililitrelik çay bardağı ölçüsüdür. Onu da belirteyim. Evet, bakın yumuşacık, ele yapışmayan çok güzel bir kurabiye hamuru yaptık. Şöyle bir tane aldım. Sizler için bir yuvarladım bakın. Hemen şekil alabiliyor. Kurabiyelerimize artık şekil verebiliriz. Ceviz büyüklüğünde parçalar kopararak yuvarladım. Eğer size bu boyutlar biraz küçük geldiyse bir miktar daha büyük yapabilirsiniz. Ama benim için idealdi. Bu malzemelerle toplamda yirmi sekiz tane kurabiyem oldu. Ama isterseniz ölçüleri iki katına çıkarıp iki tane dolu dolu tepsi mantar kurabiye de yapabilirsiniz. Büyük organizasyonlarda, e, bu kurabiye gerçekten çok, e, revaçta oluyor.
Bu arada fırını ısıtmayı unutmayalım. yüz yetmiş derecede alt üst ayarda kurabiyelerimizi pişireceğiz. Şimdi son şeklini vermeye sıra geldi. Belli aralıklarla kurabiyemi dizdim. Bir miktar kakao ve bir tane, e, soda, maden suyu şişesi bizim için yeterli. İlk önce kakaoya batırıp sonrasında hemen, e, maden suyu şişesiyle kurabiyeye mantar şekli veriyoruz. Evet, hem görüntüsü şık oluyor hem de yapımı bir o kadar kolay. Dediğim gibi on beş dakika pişireceğiz. Hepsi bu. Bu arada ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Eğer videomu tam da buraya kadar izlediyseniz bana destek olmak için kanalıma ücretsiz abone olup yine videonun altına küçük bir beğeni, bir emoji bırakırsanız beni desteklemiş olursunuz. Destek veren herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum. Bu sayede emeklerimiz zayi olmaz. Bütün hepsini hızlıca bitirdim bakın. Az malzemeli, pratik ve bereketli bir tarif bu. Evet, şimdi hazırlamış olduğumuz bu güzel kurabiyeleri ısıttığımız fırına götürebiliriz. Ben on beş dakika pişirdim. Biraz daha pembeleşsin, kızarsın isterseniz yirmi dakika kadar daha pişirebilirsiniz. Ama ilk başta bildiğiniz gibi yumuşak oluyor. Sonrasında sertleşecektir. O nedenle on beş dakika yeterli bence. Yine bir güzel tarifin daha sonuna geldik. Beni izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Birbirinden farklı tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.